Bay Yaş, asistanınız geri dönene kadar size ben yardım edeceğim. Sizinle müşteri toplantılarına geleceğim. Sunumlar yapacağım. Asistanınızın yaptığı her şeyi ben yapacağım. Çocuklar için endişelenme. Annem, Paridi ve Vidi yengenin onlarla ilgileneceğini söyledi.
Biliyorum, annem bana olanları söyledi. Ama bu kolay bir iş değil. Bunu yapabilir misin?
Hiçbir iş kolay değil. Ve ben çalışmaktan korkmuyorum. Bu işte size yardım etmeye layık değilim. Kabul ediyorum ama elimden geleni yapacağım. Bana bir şans ver, olur mu? Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Hem sen de bana işi öğretirsin, değil mi? Eğer bir hata yaparsam da lütfen söyle. Hatamı düzelteceğim. Gerçekten.
Tamam. Ben düğünün olduğu yerde tam doksan derecelik bir çadır istiyorum. Arti, bu renk kağıt üzerinde güzel duruyor ama çadırın üzerinde güzel durabilir mi gerçekten bilmiyorum.
Bana bir dakika verir misin, tamam? Bir dakika. Bak şimdi. Mekanda kullanılan ışıklarla birlikte göstereceğim. Tut bunu.
Şimdi söyle. Bu ışıkta kombinasyon nasıl görünüyor? Ben çok beğendim. Ama tabii senin fikrin önemli.
Evet, çok güzel oldu. Gerçekten çok yeteneklisin. Ve bu yetenek herkeste yok. Senin yeteneğine saygı duyuyorum.
Bu gece uykumu kaçırdığım için pişman değilim. Arti yengemin yüzündeki gülümseme bence her şeyi ortaya çıkarıyor, değil mi yenge? Çok geç oldu. Ama hiç uykum yok benim.
Şoba teyze de bundan bahsetmişti. Birini sevdiğinde zamanı hiç düşünmezsin. Bak o da öyle. Bunun anlamı
Arti yengem Yaş abime çok aşık.
kesinlikle doğru.
Tebrikler yenge. Planımız başarılı oldu. Şimdi izle. Şu anlık sadece asistanı oldu ama ileride Arti yengem yavaş yavaş abime kendini ve ruhunu teslim edecek, göreceksin.
Anladım. Yani olan bu muydu? Arti'yi Yaş'a yaklaştırmak bu çocukların planı mıydı? Ancak Arti Yaş'ı asla sevmeyecek, asla. Bu dul kadın beni küçük düşürerek, uykularımı kaçırarak hayattaki eğlencemi benden alamaz. Buna asla izin veremem, asla. Hiçbir zaman. Ben olduğum sürece onlar mutlu olamayacak. Tanrı'ya yemin ederim ki buna izin vermeyeceğim.
Pratik dinle.
Ne?
Hadi. Arti'yi iyice büyülememiz gerekiyor, anladın mı? Sen mutfağa git, ben de onlarla geleceğim. Siz bir şey yemeyecek misiniz?
Neredeyse unutuyordum. İşimle o kadar meşguldüm ki. Ah.
Şoba teyzemin dediği her şey çıkıyor. Çok ilginç. Herkes yemeğini yedi. Hadi mutfağa gelin de siz de yemeğinizi yiyin. Tamam mı? Kendinize de dikkat etmelisiniz. Yoksa hasta olabilirsiniz.
Doğru yenge.
Bu özel yemekte Arti yengemin sevgisi ve aşkı var.
Yengem yemek olduğunu söylemişti. Diğeri nerede?
Üzgünüm yenge. Bunu yapmak zorundaydım. Öyle gerekti. Biliyorsun. Eğer aynı tabaktan yemek yerseniz aşk çoğalırmış. Vay.
Hey Arti, diğeri nerede? Yemek yemeyecek misin?
Yenge, ben aç değilim. Sonra yerim. Bay Yaş, siz yiyin lütfen.
Ama öyle olmaz. Öğleden beri hiçbir şey yemedin. Sen ye Yaş. Ben Arti'ye yemek yapacağım. Kız aç kalmasın.
Yenge? Yenge, mutfakta bir tabak vardı. Başka bir tabak yoktu.
Bir tabak mı vardı? Ama ben iki tabak ayarlamıştım. Biri sana, biri Yaş'a.
Aa, yenge üzgünüm. Arkadaşım gelmişti de yemeği ona verdim ben. Lütfen beni bağışla. Sizin yemek yediğinizi düşünmüştüm ben.
Sorun değil Pratik. Zaten aç değilim. Eğer acıkırsam bir şeyler yerim.
Ama bir süre sonra elbette acıkacaksın yenge. Ne istiyorsun? Hemen yapayım sen. Çorba yapayım, erişte yapayım, ha?
Hayır hayır, buna gerek yok. Artık çok geç oldu. Şimdi yemek yaparsan herkesi uyandırabilirsin. Ben meyve yerim lütfen. Lütfen endişelenme.
Aa, olur mu yenge? Onunla nasıl doyacaksın?
Evet.
Arti?
E, Yaş, e, hiç sorun değil. Şimdi meyve yerim ben, olur mu? Zaten aç değilim. Ve üstelik şimdi yapılacak çok iş var. Ben çalışayım, sen yemeğini ye, tamam mı?
Abi, baksana yengem senin bütün işini yapıyor. Bence senin de yemeğini onunla paylaşman gerekiyor. Ha? Ne dersin?
Bu söylenecek bir şey mi Pratik? Ne de olsa Yaş'ın da yemek yemesi lazım, öyle değil mi? Ha?
Pratik, ben çoktan yemeğe başlamıştım. Arti nasıl yiyecek?
Ne olmuş yediysen abi? Yoksa sen hala eski batıl inançlara mı inanıyorsun abi? Aynı tabaktan yiyince aşk çoğalırmış. Bu yüzden mi yemeği Arti yengeyle paylaşmak istemiyorsun?
E, hayır, alakası yok. <clears throat> Arti, gelsene. Sen de yemek ye. Eğer sakıncası yoksa tabii. Arti, lütfen al.
Her ne kadar batıl inanç olsa da pratik. Aynı tabaktan yiyince sevgi gerçekten çoğalır.
Pekala, artık sunum hazır. Umarım yarınki toplantı iyi geçer. Tek istediğim bakan ve torununun bu sunumu beğenmesi.
Bence beğenecekler Yaş. Niye beğenmesinler? Üzerinde çok çalıştık. Üstelik dizüstü bilgisayarda yapacağın sunum çok daha güzel görünecek. Bilgisayarların çağındayız. Kağıtlara yapılan eksizler çok kaba görünüyor.
Evet Arti. Kutlarım. Gerçekten iyi iş çıkardın. Hatta sekreterime tıpkı senin gibi çalışmasını söyleyeceğim. Güzel işti.
Teşekkür ederim.
Arti, yarın lütfen vaktinde hazır ol. Bu kadar gelmişken bir dakika bile geç kalamayız. Ve geç kalmaktan nefret ederim. Teşekkürler Arti. Bana yardımcı oldun.
Evet. Teşekkür ederim Arti. Teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldun. Yarınki toplantı için tam zamanında hazır olmalıyız. Çünkü geç kalmaktan nefret ederim. Anladın mı? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.